Erkek arkadaşımla Ters Yüz filmini izlemeye sinemaya gidiyoruz. Şimdi neredeyse hiç kalmamış ama bir şansımızı deneyelim. Gel aşkım, şöyle bir yüzünü nemlendirelim. Hı. Kaşları makyaj öncesi bir güzel tarayalım ki makyaj sırasında kaşlarımıza fondöten bulaşmasın. Güneş koruyucu sürelim biraz. O kadar uzun zamandır sinemaya gitmiyorum ki. Biraz highlighter'ı, biraz fondöteni karıştıracağım. Şu şekilde. Bu arada sinemaya gideceğim için o kadar heyecanlıyım ki. Erkek arkadaşımla birçok aktivite yapıp sinemaya nasıl beş aydır gitmeyiz inanamıyorum. Şunu tonikle bir güzel sileyim. Bir krem allık süreceğim. Çok sevdiğim o ışık geldi şu anda. Ben e, allık kadın olduğum için filme utanç olarak gideceğim. <laughs> Hemen toz allıkla üstünden geçiyorum ki böyle sabitlesin. Bu highlighter her sürdüğümde bana soruluyor. Maybelline'in Stick Highlighter'ı. Mükemmel bir highlighter. Şu an mısırımı alıp sevgilimin böyle omzuna yatıp filmimi izlemek istiyorum. Tek istediğim şey bu olabilir. Çabuk şu gözüme bakın. İçini daha açık bir pembeyle dolduracağım. Acaba marketten abur cubur alıp sinemaya mı soksam ya? Hot sıfır iki ile dudağıma bir çerçeve yapıyorum. İçine Rare dudak yağı sürüyorum. Bir kat daha maskara geçeceğim. Ve makyajım bitti arkadaşlar.